İşte böyle babam. Bugünlerde son provalarımızı yapmaya başladık. Artık hepimiz çok güzel yapıyoruz.
Ay ne güzel. Yani bu şu mu demek? Yarın sabah Kafkas müziğiyle uyanmayacağız.
Tabii ki hayır. Yarın da dans edeceğim.
Hayatım, Çilek'i bu folklor meselesi çok fena halde sardı. Sanıyorum önümüzdeki günlerde her sabah bu manzarayla uyanacağız.
Ne yapıyorsun ki sabahları?
Folklor ev provası. Biraz daha pilav ister misin Kaan'cığım?
Ayıp olmazsa isterim.
Aa, hiç ayıp olur mu? Ver canım tabağını.
Benim yemeğim bitti. Kalkabilir miyim?
Oğlum dersin yoksa oturabiliriz. Bak ne güzel sohbet ediyoruz.
Yok, siz devam edin. Ben gene odama çıkıyorum. Afiyet olsun.
Babacığım, biliyor musun? Yazın Kaan da Antalya'ya geliyor. Annesinden izin almış. Ayrıca abim beni yaza kadar üzerse Tuğçe gelemeyecek. Çünkü Tuğçe'ye bazı bilmemesi gereken şeyleri söyleyeceğim. Çok üzülecek.
Çilek, bence biraz fazla ileri gittin. Abim üzüldü.
Abim üzülmez abla. Sadece sinirlenir.
Ve annem gibi bir eş bulabilmekti. Ve şimdi bu hayalimi gerçekleştiriyorum. Basın toplantısında e, Türkiye ile Güney Kore arasındaki ilişkiler gücünü tarihten almaktadır. Askerlerimizin Kore Savaşı'ndaki kahramanlık ve fedakarlığı...
Ya geldiğinden beri şu kağıtlardan kafanı kaldırmadın, hayret bir şey ya.
Ne yapayım kalkayım Davni? Yanına geleyim, kollarımı kavuşturayım, boş boş oturayım mı?
Ne var? Boş boş televizyon seyrederiz, ne var?
Benim bu akşam dizim yok. Sen nereye istiyorsan aç onu izle.
Kızın işi var, üstüne varma.
Ya ben bu işten bir şey anlamadım hala ya.
Ay iki saattir anlatmaya çalışıyorum ya Avni. Betüş ve Perihan teyzeyle beraber kimsesiz çocuklar için çalışıyoruz.
Hayret, onlar peri böyle yardım işlerine nereden kalkışmışlar?
Ah evet Avni'cim, bak bu konuda çok haklısın. Böyle bir işe kalkışmak tam bir perilik. Ama bu işi başarabilirsek kendimizi peri gibi hissedeceğiz. Ben dahil.
Bak Suzan, yani böyle hamile hamile kendini yoruyorsun.
Ah, beni düşündüğün için sağ ol canım ama ben çalışmak istiyorum. Hamileyken de doğurunca da.
Bak orada son sözü söyledim, noktayı koydum. Bitti, nokta.
Çalış kızım. Sen çalışmazsan beni evden yollar, çocuklarına kendin bakarsın. Sen çalış, ben bakarım.
Kasap et derdinde, koyun can derdinde.
Ne var? Hiç olmazsa duygularında dürüst.
Bana bak Avni. Ben hamile kaldıktan sonra sana bir haller oldu. Böyle daha bir erkekleştin. Kabarama kabarama kel Fatma evin içinde kabarmalar. Son sözü ben söylerim triplerine girmeler. Bana bir izah edebilir misin lütfen nasıl bir psikolojidesin?
Baba olacağım baba. Cevap bu kadar basit. <laughs>
Ay ay ay. İnşallah hep böyle kalırsın da bozulmazsın ya Rabbim.
Son aylarda peş peşe gelen zamların ardından bu...
Sonra geri dönerdi. Hiç acele etmeden yavaş yavaş. Kocaman şirin bir poposu vardı. <laughs> Böyle sallanırdı. <laughs> Sonra piyanosuna gider ve biraz daha çalardı. <laughs> Sonra da ne bileyim bir şarkının tam ortasında başka bir şarkıya başlardı. Yine durur ve böyle yapardı.
Ay çok güzeldi.
Bence de çok güzeldi ya. Gerçek bir başyapıt. Ben diyorum ki D V D'sini alalım ve saklayalım.
İyi fikir, yapalım bunu.
Hmm. Ah, bizim bıcırık uyuyakalmış.
E, günaydın. Uyumasa o bu kadar sessiz durabilir mi bu kadar saat?
Canım ya. Oy. Bugün ne kadar mutlu oldu değil mi aşkım? Sence kreşe ayak uydurabilecek mi?
Bilmiyorum. Yani benim de şüphelerim var. Pek emin değilim.
Sen neden emin değilsin?
Ha, yakaladım. Senin de şüphelerin var. Önce sen söyle, önce sen söyle.
Hmm, mesela küçük. Hatta çok küçük. Ya servisle gidip gelecek.
E, servise biner gibi yapıp sihirle gidip gelecek.
Sonra eh malum toprak oyuncaklarını paylaşmayı sevmez. Bu da diğer çocuklarla arasını açabilir biraz tabii.
Oyuncaklarını kopyalar, birer tane de onlara verir canım.
Bir de hmm, heh, toprak öğle uykusunu sevmez. Her yemeği de yemez. E bunlar da sorun olabilir tabii.
O sorunları da annesi ortadan kaldıracak. Üzülme hayatım. Benim de bunlara engel olacak güzel sihirlerim var.
Peki senin endişelerin ne aşkım?
E, peri olması. Yani toprağı biliyorsun. Toprak biraz uyumsuz bir kız. Ama denemeden bilemeyiz tabii. Belki bizi şaşırtır.
Bilmiyorum ama bir tek şeyi çok iyi biliyorum. Kızımız güldüğü zaman ben dünyanın en mutlu babası oluyorum.
Hmm. Hadi hadi. Hazır sarılmışken kap kızı da yatıralım. Çok geç oldu. Tamam. Biz de yatalım artık.
Hadi bakalım. Çuf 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 çuf.
Ay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.